Altındaki yükseliş durdurak bilmiyor. Yatırımcı halinden memnun. Düğün yapacak olan, altın borcu olan kara kara düşünüyor. Uzmanlar önümüzdeki aylarda gram altında bin sekiz yüzlü rakamları işaret ediyor. Altının gram fiyatı, yeni güne değer kazancıyla başlamasının ardından bin altı yüz on liradan işlem görüyor. Aynı dakikalarda çeyrek altın iki bin altı yüz elli lira, Cumhuriyet altını da on bin altı yüz seksen liradan satılıyor. Altının ons fiyatı, dün yüzde sıfır virgül iki azalışla bin dokuz yüz on bir dolarla kapanışın ardından şu sıralarda önceki kapanışının yüzde sıfır virgül yirmi üzerinde bin dokuz yüz on beş dolardan işlem görüyor. Analistler, küresel piyasalarda enflasyon ve resesyon endişesiyle negatif seyrin sürdüğünü belirterek, bugün yatırımcıların odağında Amerika Birleşik Devletleri'nde açıklanacak istihdam raporunun olduğunu söyledi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, gram altın almak isteyenleri uyardı. Ünlü piyasa uzmanı, faiz kararı sonrası piyasalarda yaşanan dalgalanmayı işaret ederek hem altın hem dolar için tahminlerini sıraladı, beş bin yedi yüz elli dokuz puandan kapanış yapmıştı. Bu hafta yeni direnç seviyelerini test edeceğini tahmin ediyorum. Hedef altı bin puan seviyesi. Ancak yükselişlere dikkat. Kâr satışları gelmesi gerekiyor. beş bin dört yüz elli altı bin puan aralığını takip etmeyi sürdüreceğim. yirmi beş virgül seksen sekiz lira seviyesinden kapanış yapmıştı. yirmi beş, seksen beş, yirmi altı, otuz lira aralığı teknik olarak geçerliliğini koruyor. Dolar mı, euro mu? Euro bir virgül sıfır dokuz yüz on bir seviyesinden kapanış yapmıştı. Yıllık öngörüm bir virgül on beş seviyesi olduğundan düşüşleri alım fırsatı olarak görmeyi sürdürüyorum. Bu hafta bir sıfır sekiz yüz elli bir sıfır dokuz yüz elli aralığını takip edeceğim. bin dokuz yüz yirmi dolar seviyesinden kapanış yapmıştı. bin sekiz yüz doksan üç dolar seviyesi test edilmişti. Orta ve uzun vadede görünüm pozitif. Bu hafta tepki yükselişini bin dokuz yüz altmış dolara kadar sürdürebilir. bin sekiz yüz altmış bin dokuz yüz altmış dolar aralığını takip etmeye devam. Dolar nereye, gram altın oraya. bin altı yüz lira seviyesinden kapanış yapmıştı. bin beş yüz seksen bin altı yüz otuz lira aralığı geçerliliğini koruyor. Hedef önce bin altı yüz seksen devamında bin yedi yüz elli lira. Zaman zaman alım fırsatları verecektir. Şu an boğa piyasasında. Yılın bitmesine beş ay var. Bu süreç içinde yeni alım yapacakların dikkat etmesi gerekiyor. Türk lirası ile dolar ve gram altın karşısında farklı enstrümanların alım fırsatı vereceğini söyleyebilirim. yirmi iki virgül yetmiş yedi dolar seviyesinden kapanış yapmıştı. yirmi iki elli, yirmi üç elli dolar aralığını takip etmeyi sürdürüyorum.
Düşüşleri alım fırsatı olarak görüyorum. otuz bin dört yüz iki dolar seviyesinden kapanış yapmıştı. Temmuz ayında otuz otuz beş bin dolar aralığı ile yeni bant aralığına yerleşmek isteyebilir. Temmuz ayındaki bant aralığınız otuz otuz beş bin dolar aralığı. Beklentimde bir değişiklik yok. Altın bu yıl içerisinde en çok kazandıran yatırım araçlarından biri oldu. Yatırımcısının yüzünü güldüren altın rekor üzerine rekor tazeliyor. Yatırımcısı da altının bundan sonraki süreçteki hamlesini öğrenmek için uzmanların yorumlarını dikkate alıyor. Altındaki yukarı yönlü ivmenin devam edeceğini ifade eden uzmanlar dolar Türk lirası kurunun bu süreçte belirleyici olacağını ifade etti. Uzmanlar dolarda kısa zamanda az da olsa çekilme olduğunu ifade ederek altının da bin beş yüz elli liralara kadar gerileyebileceğini belirtti. Dünya Gazetesi'nde yer alan habere göre, gram altın yatırımcının yüzünü güldüren yatırım araçları arasında ilk sırada yer alıyor. Altının bu kadar yükselmiş olmasında düğün sezonunun da açılmış olması önemli. Para ve piyasalar uzmanı olan İslam Memiş altın tahmini ile yine dikkat çekti. İşte o yorum, yılın ilk yarısında yatırımcısına en çok altın kazandırdı. Yıla bin yüz altı Türk Lirası seviyesinden başlayan gram altın yüzde kırk altı artışla bugün bin altı yüz on sekiz Türk Lirası seviyesini gördü. Gram altında yıl sonuna kadar bin yedi yüz elli bin sekiz yüz Türk Lirası aralığı test edilebilir ancak kısa vadede bir geri çekilme öngörüyorum. Kısa vadede dolar Türk Lirası kuru takip etmekte fayda var. Dolar Türk Lirası kuru nereye, gram altın oraya. Yirmi dört Türk Lirası seviyesine kadar gerileyen dolar Türk Lirası kurunda gram altın bin beş yüz elli Türk Lirası seviyesine kadar sarkabilir. Türkiye'de en çok yatırım yapılan araçlardan birisi de altın olurken altın yatırımcılarının yakından takip ettiği isim altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş'ten dikkat çeken açıklamalar geldi. İslam Memiş altın almayı veya satmayı düşünenler için güncel açıklamasını paylaşarak oldukça dikkat çekti. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ardından altın piyasasında hızlı bir yükseliş gerçekleşirken altın yatırımcılarının yüzü gülmüştü. Özellikle de düğün sezonunun gelmesiyle birlikte vatandaşlar altın fiyatlarıyla ilgili araştırmalarını hızlandırmaya devam ederken altın yatırımcılarını yakından ilgilendiren bir açıklama da İslam Memiş'ten geldi. Altın yatırımcılarının yakından takip ettiği isimlerden birisi de altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş olurken açıklamasında, Borsa İstanbul beş bin dokuz yüz puanda. Gün içinde kar satışları gördük. beş bin sekiz yüz doksana kadar geriledi. Tepki alımıyla buradan yükselişini devam ettirdi. Borsadan çıkış yaptım, beş bin dört yüz yetmişe kadar beklemeyi tercih ediyorum. beş bin yedi yüz yetmiş test edilince tekrar yoruma ihtiyaç var. Belki buradan yüzde elli alırım yapabilirim, dedi. Borsa ile ilgili konuşan İslam Memiş çok basit. Endeks bölü dolar. Dolar karşısındaki değerini görmüş olacaksınız.
Dolar karşısındaki değeri ucuz kalmaya devam ediyor, ifadelerini kullandı. Borsada beklenen hareketlilik için iki farklı senaryodan bahseden İslam Memiş, muhtemelen Eylül ayı gibi yabancı yatırımcı sayısında yüzde otuz beşi görebiliriz diye tahmin ediyorum. Dolar bazındaki endeksin ucuz olduğunu söyleyebilirim. Bu da yabancı yatırımcıları cezbeder. Eylül'de ciddi artış görebiliriz ama Türk lirası bazlı beklemeye devam ediyorum, dedi. Döviz yatırımında euro önerisinde bulunan İslam Memiş'in açıklamaları şu şekilde oldu. Dolar alalım mı? Hayır. Döviz alabilirsin ama bunun adı dolar olmasın, euro olsun. Euro dolar paritesi bir nokta sıfır sekiz yüz yetmiş dört seviyesinde çünkü düşük kalmaya devam ediyor. Bu seviyeler ve yılın ikinci yarısında öngördüğüm bir nokta on beş seviyesini referans aldığım için yabancı para birimine yatırım olacaksa ısrarla bunun adı euro olmalı diyorum. Kafan rahat olsun. Dolar yirmi sekiz olduğunda Euro'da da otuz lira üzerinde fiyatlamalar görebiliriz.